Abi bunların her birini nasıl şey yapacağız, karıştırmayalım. Bizim anlatacağımız hangisi şu. Hı. Merhaba arkadaşlar, yalan söylemeye hiç gerek yok. Ben bu videoyu bugünden çok daha önce çektim. Tabii ki böyle sonuçta prodüksiyondan geçiyor ama epey önce çektim. Çünkü bu videoyu izlediğinizde Fujifilm bir etkinlik düzenlemiş olacak dünya geneli için. Bu etkinliğin adı Fujifilm X Summit. Ne yapacak? Yeni teknolojilerini ve gelecek vizyonunu anlatacak. Anlatacak diyorum çünkü ben de sizlerle birlikte izlemiş olacağım. Ama bugün bir ayrıcalığımız var. Nedir bu ayrıcalık? Elimde bir makine var. Makine burada. Hatta bu makinenin her tarafını biz bantladık. Çünkü olur ya, ben bunu sokakta dolaştırırken biri fotoğraf çekse bir imza attık kağıda. O kağıttan kurtaramayız arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. O nedenle bu bantı şimdi çıkartacağım. Şurada ne yazıyor? X-S10. Bir sürü dedikodu vardı. Fujifilm acaba üst seviye fotoğraf makinelerinin hemen altında bir segmentte yeni bir makine duyuracak mı diye ve duyurdu. Şurada da zaten Fujifilm logosunu saklamıştık. Şimdi bu makine Fujifilm X-S10. Aslında bu alandaki rekabet de inanılmaz seviyede. Çünkü Sony tarafında ciddi atılımlar var. Sony A7C'yi duyurdu. A7C'nin hedefinde ne vardı? A7 makinalarındaki performansı mümkün olabildiği kadar A6 serisine monte edebilmek. Yani daha hafif, daha uygun fiyatlı A7 serisine göre makineler elde edebilmekti. Şimdi Fuji tarafında da biliyorsunuz bir X-T4 maceramız var. Şu anda ofisimizde 4 tane Fujifilm X-T4 kullanıyoruz biz. Şimdi bu X-T4'teki performansı, yetenekleri, özellikleri acaba bir alt segmente, alt segmentten kastım daha hafif taşınabilir bir gövdeye acaba sığdırabilir miyiz diye işte ortaya Fujifilm X-S10 çıktı. Şimdi bu makinenin öne çıkan özelliklerini ve aldığım notları sizlerle paylaşmaya hazırım. Öncelikle şunu söylemem lazım. Elimdeki makine Engineering Sample diye geçiyor. Yani bir mühendislik örneği. Bu ne anlama geliyor ve ben bunu neden söylüyorum? Mühendislik örneği aslında sizin gidip de bir Fujifilm Shop'tan X-S10 almak istediğinizde kutunun içerisinden çıkan ürünle aynı olmayabilir. Neden aynı olmayabilir? Çünkü bu makine seri üretimden çıkmadı. Mühendislik örneği orada geliştiriliyor. Malzemeler falan oldukça kaliteli. Belki de sona çok yakın bir örnek olabilir. O nedenle birazdan sizlerle paylaşacağım bu makineyle çekilmiş fotoğraf ve videoları izlerken bunu aklınızda tutmayı unutmayın.
Bazı eksikler olabilir ama her geçen gün yazılımla güncelleştirmeler devam ediyor. Nihai ürün yakında zaten raflarda sizinle olacak. Şimdi niye böyle bir makineye ihtiyacımız var? Az önce söyledim. Bu arkadaşlarımız var. Hem de 4 tane var zaten bu makinalardan, X-T4'ten. Ama bazen çok hızlı gerçekleşen çekimler olabiliyor. Benimle aynı işi yapanlar mutlaka bana hak vereceklerdir. Benimle aynı işi yapan derken illa bir YouTuber olmanıza gerek yok. Yani bir şirketinizin sosyal medya hesabını güncelleyen kişi de olabilirsiniz. Ya da anılarınızı saklayan bir aile bireyi de olabilirsiniz. Şimdi böyle durumlarda hızlıca anı yakalamak istediğinizde daha küçük kompakt makineler, kolay kullanılabilen makineler daha cazip oluyor. Genellikle bu makineleri alanların yanında bazen küçük makineler de oluyor. Biz ne yaptık? Bizde de bu durum böyle. Ne vardı? Mesela şu anda bir Sony'nin ZV-1'i var. Bunu aldık. Bundan da memnunuz. Memnun olmadığımız yerler de vardı. Bununla alakalı bir video zaten paylaşmıştık. Yukarıdaki kartlarda linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok daha öncesinde Canon EOS M50 vardı. Bundan da çok memnunduk. Hatta bu arkadaş bize gerçekten zamanında, yani 2 yıl önce bir seviye atlattı. Onu söyleyebilirim. Fuarlarda falan biz videolarımızı telefonla çekerken sonra bu arkadaşa geçtik ve gerçekten çok iyi bir yatırım olmuştu. Şimdi enteresan bir şey söyleyeceğim. Elimde Canon EOS M50 var. Şu anda Fuji X-S10 var. Şöyle göstereyim size. Neredeyse boyutları aynı. Yani masada durduğunda hangisi hangisiydi falan gerçekten zorlanıyorum. İlginç bir şekilde ikisinde de 15-45 lens var ve gövdeler hemen hemen aynı. Ama teknoloji, görüntü kalitesi olarak şu arkadaş fersah fersah önde. Bu arada Fuji'nin hiç istemediği bir tarz, bir başka makineyle kıyaslanmak. Çünkü Fuji gerçekten çok dürüst bir marka. Sektörün gelişmesi için rekabette rakibin kötülenmesini istemeyen bir marka ama ister istemez ben sizin sorularınıza net yanıt verebilmek için böyle bir dizilim yapmak zorunda kaldım. Şimdi baktığınız zaman mesela ZV-1 bu arada X-S10'un doğrudan rakibi değil. Birazdan fiyat söyleyeceğim. Fiyat gerçekten müthiş. Adamlar çılgın bir şekilde piyasaya girecekler. Fiyat konusu çok önemli. Fiyatlar birbirine yakın gibi. Yani şu küçük arkadaşın fiyatı neredeyse Fuji'nin fiyatına yakın. Bu birazcık daha pahalı lensiyle beraber ama 7000 liraya yakın bir fiyat varken bu arkadaş da yaklaşık 10.000 lira gibi bir fiyatla üzerindeki lensle bahsediyorum, 15-45. Tabii bu fiyat dediğimiz olay değişiyor. Dolar kurundan, vergilerden farklı farklı olabiliyor. Ama elde ettiğimiz sonuç gövde yaklaşık 1000 dolarlık bir fiyatla satışa çıkacak. Artı eksi olabilir. 1000 dolar kaç para? İşte dolar kurunu hesaplayın. Eşittir bu. Yani 10.000 liranın altında bir fiyatla bu gövde satışa çıkacak. Bir kit lens de düşünülüyor. Büyük bir ihtimal 15-45. Yani şu anda elimde bulunan Bir lens de kit lens olarak sizlere sunulacak. İsterseniz tabi lensleri değiştirebilirsiniz. Çünkü X serisi bütün lensleri kullanabiliyorsunuz. Şu anda 10-24 ultra geniş açılı lensimiz var. Ya da isterseniz sinematik lensleri var Fuji'nin. Onu bile takabilirsiniz. Tabi onu takınca biraz tuhaf oluyor. Yani <laughs> sinematik lensi bu arkadaşı neden takalım ama yapabileceklerinizi de söyleyeyim. Olur ya, belki ihtiyacı olur çeken kişinin belli bir zamanda, belli bir dönemde. Lens konusunda oldukça zengin seçeneklere sahipsiniz. Kalite ve segment olarak Sony'nin A7C modeli. Bu arada o arkadaş da daha henüz ülkemize gelmedi. Ön sipariş bile açık değil şu anda. A7C modeliyle kıyasladığınız zaman şöyle de bir teknoloji farkı var. Sony tarafında CMOS sensör kullanılırken Fuji'nin X-S10 modeline, bu elimdeki modelde APS-C sensör kullanılmış durumda. Ve teknik bilgilere artık başlayalım. Mesela buradaki X-T4'teki sensör ve işlemci aynı şekilde Fuji X-S10'da da kullanılıyor. Bazı farklılıklar var tabii ki. Mesela bu arkadaşla biz 4K 60 FPS video çekebilirken X-S10'da 4K 30 FPS'ye kadar video çekebiliyoruz. İsterseniz HD formatta 120 kare ya da 240 kareye kadar da çekim yapabiliyorsunuz.
26 megapiksellik bir çözünürlüğü var. Netleme konusunda çok başarılı. Az önce yapmış olduğumuz şaklabanlıkları gördünüz işte. Netleme konusunda başarılı olduğunu söyleyebilirim. Fujifilm'in verdiği teknik verilere göre 0,002 saniye gibi minimum ultra küçük bir değerde netleme süresi var. Netlemeden bahsetmişken bir diğer teknik değer de şu: düşük ışıklı ortamlardaki netleme hassasiyeti de -6 EV'ye kadar genişletilmiş durumda. Yine Fujifilm X-T4'te olduğu gibi bir akıllı telefon uygulaması, bu Android olabilir, iOS olabilir. Onunla birlikte uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Tabii ki bu uygulama da giderek güncelleşmeye devam ediyor. Bir de ilk çıktığında çok yavaştı. Daha da iyileşiyor. Merak edilen bir diğer konu da tabii ki görüntü sabitleme. Çünkü Fujifilm X-T4'te 5 eksenli bir sabitleme sistemi var. IBIS, yani açılımı neydi? In Body Image Stabilization diye bir baş harflerinden IBIS diye söyleyebiliriz. Böyle bir mantık var. Bu mantık burada da devam ediyor. Yalnız Fujifilm X-T4'te 6.5 stopa kadar bir performans sergiliyordu. Bu arkadaş da 5 stopa kadar bir performans sergiliyor. Bu gerçekten çok iyi. Çünkü Fujifilm X-T4'teki 6.5 stop imaj sabitleme yapısı neredeyse bir gimbal'a ihtiyacınızı yok edecek kadar performans size verebiliyor. Bu tabii ki lensle de alakalı, kullanmış olduğunuz lensle. Mesela ben kit lens olan 18-55'i kullanmıştım ve birçok yerde gerçekten gimbal olmadan ortaya harika sonuçlar çıkmıştı. Şimdi Fujifilm X-S10'da da benzer bir performansı bulabiliyoruz. Ergonomi olarak şunu söyleyebilirim. Ekran dönebiliyor. Bu bizi gerçekten çok kurtarıyor. Çünkü herkesin şu an olduğu gibi bir ekip arkadaşı yok. Kendinizi çekmek durumunda kalabilirsiniz. Bazen ben kendi videolarımda, vlogları da böyle çekiyorum. Şimdi şu aşamadayken ekranın size dönük olması harika. Ya da iki kamerayla çekiyorsunuz. Bir kameranın başındasınız, öbür ekran size doğru dönük vesaire, bir sürü senaryo üretebiliriz. Bu ekran dönebiliyor. Dokunmatik bir ekran. Bazı özellikler X-T4'ten daha ergonomik, onu söylemiş olayım. Şimdi şurada biz mikrofon girişini hemen şurada görebiliyoruz. Mikrofon girişi burada. Ekranı döndürdüğümüzde mikrofonun kablo girişi aslında bir miktar ekranı engelliyor arkadaşlar. Yani şurada bir kablo varsa çok küçük bir alanı göremiyorsunuz. O alan belki sizin için kıymetli olabilir. Şimdi burada ne yapmışlar? XS10'da mikrofon girişini daha da yukarıya taşımışlar. Kablo asla şu ekranı engellemiyor. Yani siz kendinizi çekerken görüntüden çok küçük bir alanda da olsa kayıp yaşamıyorsunuz. Bu çok güzel. Şimdi bununla beraber enteresan bir talep olmuş X-T4 kullanıcılarından, X-T3 kullanıcılarından.
Video kayıt butonu. Kırmızı bir buton görmek istemişler. Yani benim öyle bir ihtiyacım hiç olmadı. Çünkü şurada Movie sekmesine geliyoruz. Daha sonra da deklanşöre bastığımızda olay gerçekleşiyordu. Bunda da yine aynı şekilde kamera ikonuna geldikten sonra deklanşöre bastığınızda tabii ki kayıt başlıyor ama bir başka seçenek olarak şurada da bir kırmızı butonu görebiliyoruz. Bu da güzel. Şimdi Fujifilm X-T4 bir düğme cumhuriyetiydi. Şöyle gösterecek olursam burada işte ISO'yu ayarlayabildiğiniz, shutter speed'i ayarlayabildiğiniz bir sürü düğme vardı. Burada daha da basitleştirilmiş durumda, sadeleştirilmiş durumda. Aslında sektörün geneli zaten böyle ama X-T4 biraz değişikti arkadaşlar. Hem profesyonel olduğunuzu size sonuna kadar hissettiriyor hem de retro bir tasarıma sahip olduğunu belirtmiş olalım. X-T4 tarafının bu arkadaş da daha sade. Şurada zaten modları görebiliyorsunuz. Şurada özelleştirilebilir iki tane farklı düğme var. Bunları kişiselleştirebiliyorsunuz. Bu da size hız kazandırabiliyor. Batarya konusunda tabii şu anda elde ettiğim değerleri paylaşmak doğru değil. Ben de açıkçası Fujifilm tarafından satışa çıkan kutuyu aldıktan sonra bu değerleri sizle paylaşabilirim. Ama şunu söyleyebilirim. X-T4 ile batarya aynı değil. Hemen şurada ikisini de çıkartayım. Görmüş olduğunuz gibi X-T4'ün bataryası biraz daha büyük bir batarya. Benim tavsiyem, eğer çok yanınıza taşıyacaksanız bu arkadaşı mutlaka bir tane daha batarya taşımanızdan, satın almanızdan yana. Şimdi gelelim şarj olma olayı. Bu önemli. Niye önemli? Hemen söyleyeyim. Mesela bak, yıl 2020 çıkan yeni bir kamera var. Bu ZV-1. Ya bu arkadaş micro USB ile şarj oluyor. Neyse ki Fujifilm tarafında yeni nesil teknolojiler destekleniyor ve Type-C ile şarj olabilen bir makineden bahsediyoruz. Kutunun içerisinde mesela bir pili harici olarak şarj edebileceğiniz ünite çıkmamıştı X-T4'te. XS10'un nihai kutusu şu an elimde olmadığı için bu konu hakkında bilgim yok. Ama mutlaka videonun açıklama kısmına bir bilgi geldiğinde eklerim. Bu arada bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Çünkü bu deneyimlerimi ben sizlerle paylaşmaktan çok büyük heyecan duyuyorum. Sizlerden ilgi geldikçe bu seriye devam etmek isterim. Çünkü herkes içerik üretiyor ve hangi makina acaba bize daha uygun? Bu konuda ben kendi deneyimlerimi paylaşıp sizin satın alma kararınızda yardımcı olmak isterim. Sektörde bu alanda benden çok daha iyi, farklı alanlara konsantre olmuş kişiler de var. Onlarla da çoğu da arkadaşım birlikte de içerik üretebiliyoruz. Onların da kanallarını ziyaret etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Bunları da hatırlattıktan sonra aldığım notlara devam edeyim. Şimdi bu pil meselesi benim için önemli. Sebebi şu. Bir tripodla kullanacaksınız diyelim. Hatta canlı örneğini şimdi size göstereceğim. Hem de küçücük, yani bu tripod bile denmez buna. Şimdi ben bu makineden hafıza kartını ya da pilini değiştirmek istediğimde yapamıyorum. Çünkü alt taraf kapanmış durumda. Ne yapacağım? Önce şunu çıkartmam gerekiyor. Çıkarttıktan sonra işte hafıza kartını ya da pil, <laughs> bu da pilcik oldu şu anda, pil denmez buna.
Bunu değiştirebiliyorum. Ondan sonra tekrar takacağım vesaire. Yani bu biraz amelelik işi gibi geliyor bana. Eleştirimizi yapmış olalım. En azından X-S10'da şöyle bir şey var. Şu kadar bir boşluk var. İstersen hafıza kartını çıkart, istersen pili değiştir. Şu arkadaşa müdahale etmeden. Bundan biraz daha büyük, yani daha büyük tripodlarda bile kullansanız ben buradaki alana müdahale edebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi bunu söylememin sebebi şu. Kıyasladığınız zaman belki gövde kısmı hemen hemen aynı ama burada şöyle bir çıkıntı var. Şu çıkıntıdan bahsediyorum sizlere. Bu çıkıntı aslında çok faydalı bir şey. Yani makineyi kavramanızı sağlıyor. Belki daha büyük bir lens takabilirsiniz. Bilmiyorum, şu an küçük bir lens var. Hem de size şu özgürlüğü sunabilen bir tasarımla geliyor. Tabii ki çantada şu arkadaşa göre belki bunu cebinizde taşıyabilirsiniz. Bu cebe pek sığmaz gibi geliyor ama çantada taşıyacak bunu taşıyanlar büyük bir ihtimal kolaylıkla taşıyabilirsiniz. X-S10'un yukarısında bir elektronik vizör var. Bir de dahili flash var. Hani X-T4 ile kıyaslayacak olanlar mutlaka bunu da merak ediyor olabilirler. Bunu da belirtmiş olalım. Mikrofon ya da ekstra ışık takmak için de şurada bir yuva mevcut. Yazılım kısmı güncellenmeye devam ediyor. Şimdi ama şu var. Film simülasyonları var Fujifilm X-T4'ün. Yani 5-10 tane seçenek var. Aralarında hakikaten çok hoş simülasyonlar var. Bu simülasyonlardan birini tercih edip kendi tarzınızı oluşturabilirsiniz. Bir de bütünlük de katmış olursunuz. Yani aslında Fujifilm'in bize sağladığı en büyük katkılardan bir tanesi şu. Masa üstünde, yani montaj aşamasında yapmamız gereken işlemlerin çoğunu biz makineyle çekim esnasında yapıyoruz. Mesela işte gölgelerin aydınlatılması, bir ten renginin gerçekten ortaya çıkartılması gibi. X-S10'da da bu devam ediyor. Film simülasyonları da bu arkadaşla mevcut. Şimdi geldik videonun sonuna. Peki Hakkı, bu makine kimin için diye soranlar olabilir. Belki bu videonun amacına hizmet etmesi için çok güzel bir soru olabilir. Hemen cevap vereyim. Bu aslında yanında her zaman kolay bir şekilde ulaşabileceği ama profesyonel sonuçlar elde etmek isteyen içerik üreticileri için iyi bir seçenek olabilir. Bu vlog çekenler ya da ürün incelemesi yapanlar bizim gibi veya makyaj videosu yapanlar için çok iyi bir seçenek olabilir. Ortaya gerçekten harika sonuçlar çıkıyor. Çok profesyonel sonuçlar çıkıyor. Kesinlikle iyi bir seçenek diyebiliriz. Belgesel ya da kısa film çekenler doğrudan bu makineyi de tercih edebilir ama bu makine onların yanında ikinci bir makine olarak da, yardımcı bir makine olarak da kullanılabilir. İşin hep video kısmından bahsettik. Amatör ya da yarı profesyonel fotoğrafçılar da bu arkadaşla beraber çok güzel kareler yakalayabilirler. Çok hızlı iş gerekiyor bazı durumlarda. Yani fotoğraf ve videoda çok hızlı. Yani bizim masa üstünde öyle çok uğraşacak zamanımız yok. Hemen çek, ver abi, göndereceğiz bu videoyu, fotoğrafı.
Denilen durumlarda yine X-S10 tercih edilebilir. Geldik videonun sonuna. Umarım bu video sizlere yardımcı olmuştur. Fujifilm tarafından bizlere sağlanan X-S10 hakkında aldığım notları sizlerle paylaştım. Tabii ki bir sonraki video şöyle olsun çok isterim. Final kutu elimize geçsin. Hem kutu açılışını yapalım hem de en güncel yazılımla, en güncel donanımla beraber acaba nasıl bir performans ortaya koyuyor bunları deneyeceğiz. Yorumlarınız benim için çok önemli. Lütfen görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.